Ev ve iş yeri hırsızlıklarının büyük çoğunluğu kapının kilidinin dışarıda kalan bölümünü çekiç veya pense kullanarak kıran hırsızların içeride kalan mekanizmaya ulaşarak kilidi devre dışı bırakmasıyla meydana geliyor. Uzmanlar kapıdan girilerek gerçekleştirilen hırsızlıklardan korunmak için kilidin kapının dışında kalan bölümünü muhafaza altına alan koruyucu çelik rozet taktırılmasını öneriyor. Sakarya Çilingirler ve Anahtarcılar Derneği Başkanı Şaban Asrak, ev ve iş yeri hırsızlıklarında en çok kullanılan yöntemleri anlattı. Asrak ayrıca hırsızlıktan korunmanın en ucuz yönteminin silindir koruyucu olarak adlandırılan çelik rozet taktırmak olduğunu söyledi.
Kilitlendikten sonraki konumu bu. Savunmasız bir halde. Savunmasız halini ve aziyetini ifade etmek için size ufak bir gösteri yapmak zorundayız. Şu an kapımıza bağlı olan barelimiz savunmasız halde, çoğunluğu dışarıda. Art niyetli kişiler şöyle basit bir hareketle barelimizi iki parça hale getirip kapımızı açıp rahatlıkla içeriye girmektedirler. Bunu önlemek için tavsiyelerimiz rozet dediğimiz on beş yirmi liraya satılıp satın alınıp rahatlıkla bir tornavida yardımıyla ve şarjlı tornavidayla uygulanabilecek rozetimiz, ikinci koruyucu rozetimiz, üçüncü koruyucu rozetimiz ve dördüncü koruyucu rozetimiz. Dolayısıyla kilidimiz gayet güvenli bir şekilde kapımızda olduğu yeri muhafaza edecektir.